Gecenin sabaha yakın sessizliğinde suretin bir kurşun sancısı gibi düşüyor bedenime. İçimden geçiyorsun en aşk halinle. Geçerken tut nefesini, deli deli vurmasın nefesime. Hallaç pamuğu gibi dağıtmasın beni yine. Ah yar, aklıma bu kadar ağrılı gelmesen ne olur? Ne ismim kalıyor, ne mahlasım, ne anlamım oluyor, ne cürümüm. Say ki ben Yusuf gözlerinin meftunuyum. Aşkın unutulmuş mealiyim. Mührünü kırdığım dudaklarımla bile sana kendimi anlatamıyorum. Kifayetsizliğin cinnetindeyim. Ah yar, bir kere kavuşsaydık şeriattan taş düşmezdi. Dünya birden yıkılmazdı. Hani daha bir kere eğilip baksaydı eteklerin yurt edilmiş mor menekşeye. Dağıldığından hiçbir şey kaybetmezdi. Gelseydin, zamansız gülüşlerime bir kılıf bulacaktım. Rüzgarın ardına takılıp gelen kokunu yanı başımda duyacaktım. Züleyha hallerime bir isim bulacaktım. Ve bu hikayenin sonuna hicran yazmayacaktım. Ah yar, eşkalim bilinmesin diye mi gelmedin? Oysa ben bir koma halinde, sen nöbetinde, gece eyleminde adını bütün duvarlara yazmıştım. Bakışlarını çizmiştim. İstanbul'un göğe en yakın tepesine ve gülüşünü iliştirmiştim ak bir güvercinin maviye çalan perçemine. Şimdilerde bir lanetin uğultusuna öykünüyor ruhum. Yine de gecenin kara gözlerine sığınıp seni düşünüyorum.
Gelenlerden, gidenlerden seni sordum yar güllerden.
Vurgun yemiş deli gönlüm, gönderdiğin sürgünlerden. Vurgun yemiş deli gönlüm, gönderdiğin sürgünlerden. Yar ben senden, yar ben senden, nasıl geçsem yar ben senden. Ay aydınlık yollar ıssız, gelsen de koynunda ölsen.
Ah yar, seni düşünmek benim için bir mahkum düşü gibi. Gökyüzünü kucaklıyorum, bileklerimdeki zincirleri aldırmadan. Şizofren bir eylem girişimi teorileri yadırgamadan. Bir eşkıya yemini ardıma dönüp bakmadan. Öyle derin düşünüyorum ki seni. Her lahza bıkmadan, usanmadan. Ah yar, sen hayatımın güldüren siması ve aşka ram olduğum itiraf beyanısın. İşte bu yüzden düşlerimi, düşüncelerimi mahrum etmedim senden. Çünkü bugüne kadar hiç kimse gamzelerinde çiçek yetiştirememişti senin gibi. Belki de bendeki bir hata ya da hastalıktı. Ölümün miracına vurulmaktı belki. Ama anla, kıramadım kalbimi. Sevmeye yeltenen yerlerimden alamadım seni. Uyandırılmış bir yüreğin aşka üryanlığı bir ihtilal gibi hüküm sürerken, A harfinde kıvrılıp pusuda bekleyen ayrılığı kim görebilir ki? Şimdi içimde lanetkar bir çığırtkan gideceğini ispiyonluyor durmadan. Sesi, sesi şah damarıma ulaşıyor. Yine de ellerimdeki sıcaklığın ayaza meydan okuyor. Kirpiğine dolu düşen bu şehirde üşüyen yanlarımı ısıtıyor. Gözlerin hala iç denizlerimi dalgalandırıyor. Ve aşkın Yasemin kokan ağzı ahrazlıklara rağmen yedi düvele gözlerini anlatıyor.
Ah yar, avluma düşen sabah ellerinde hasreti getirdi. Bak, belki de güneş doğarken gökyüzü sırf bu yüzden kızarıyor. Gökyüzü utanırken ayrılık hicapsız, cüretkar bir renge bürünüp kırgınlığımla alay ediyor. Biliyorum, artık gülemem bundan sonra. Daha şimdiden ömrüm kan kaybediyor. Ve tam sevmeye başlayan yanlarımda aynalar kırılıyor. Aşk utanıyor acize uğrayan bahardan. Bir başka bahara diyor, bir başka yüreğe. Ah yar, hadi son kez bakışlarını sar ruhuma. Söz ver, yılda bir kez hatırlayacağına. Yad et denize her baktığında. İnan kırgın değilim sana.
Yar ben senden, yar ben senden, nasıl geçsem yar ben senden.
Hadi yüreğinden yüreğime el salla. Gidiyorum bu sevdadan. Hadi beni uğurla.
Ay aydınlık yollar ıssız, gelsen de koynunda ölsem, gelsen de koynunda.
Hadi beni uğurla.